Selamun aleyküm. Bir Aurora videosu çekeyim dedim. İyi düşünmüşümdür inşallah. Bir revamp geldi biliyorsunuz. Güncellendi bu ara. Bir kere karşıma denk geldi. Tabii bu çok çok fazla banlanıyor. Elimi düşürdüm cidden. Sıralıdayım. Ee, bir tane maç çıkardım da kötüydü. Şimdi onu da atmak istemedim. Adamlar dört tane büyücü almış. E, o maçı kim izlesin? Ben de olsam ben de izlemem. Saygılar abi. Saygılar. Hepinizi sever sayarım. Bilirsiniz de biz rahat bırakın beni. Bu kadar da baskı kurulmaz bir insana yani. Şunu yapalım. Şöyle ben atayım. Kardeş bir git ya. Cana bak lan. Ne pasifini almış olurduk en azından. Oğlum bu ne, bir gidin la. Ordu geldi mübarek. Şunu şöyle atalım. Şu yeni Aurora'dan korkun ha. Şunu da bir tane alalım. Velet almış. Şu çimende olabilir. Dikkat et. Ben senin şeyine yardım edeyim kanka şöyle. Büyük bir yardım ettim bence. Sanırım pasifini alsak iyi olurdu. Bunda bir olay vardı. Canı az kalınca herhalde donuyor mu? Bir şey mi oluyor? Ben öyle bir şey gördüm sanki. Bilmiyorum yalan mı değil mi ama gördüm en azından. Kardeş bir git git. Ne rahatsız bir insansın ya. Eski Aurora değil ha, hatırlatayım. Ya senin ben var ya. Vale de güncelli doğru ya. Bu, o nasıl bir şey? O ne ya? Mızrak mı o ne? Atıyor öyle bir tane. Oyundan o kadar bağımsızım ki. Oğlum bizimkiler çok düşüyor ya. Allah aşkına bir gelsene, sana ben bir şey yapayım bir. Gel şuradan. Saygılar abi. Oh ölmedim vallahi billahi ölmedim. <laughs> Neyse. Şöyle ben çıkam da. Bombacı mülayim mi var lan adamım? Şarjım az ya. İnşallah yetişir şarjım valla. Şu geliyorum, bekle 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 bekle. Bekle geliyorum bekle. Abiniz geliyor bekle. Abiniz geliyor. Baba size yardım atacak.
Sen burada ne işin var kardeş? Çık bakayım şuradan. Ha bak buradaydın değil mi? Ya of niye sen doğdun ki? Güzel ya, Aurora iyi baskı vuruyor ya bu arada. Çok güzel olmuş, ben beğendim bu arada. Yanlış yere attım pardon. Abi saygılar. Abi saygılar abi. Öldüm ya öldüm öldüm. Evet evet bak dedim olay bu. Dedim olay bu. Evet dedim. Aa düş lan. Düşmedi. Dedim olay bu. Ne bu? Pasifi mi? Aa. Ben işte bunu diyordum. Bu çok güzel. Bir de can alıyor. Çok güzel olaymış ya. Bağışıklık tetiklenmez diyor. Ha yüz elli saniye. Güzel, beğendim ben bunu. Neyse biraz oda odaklamamız lazım. Kadro Turbo. Şunu da atayım da. Şunları kaçırmamak lazım da kaçırdık. O değil de bizim adam düştü ya üstteki. Yan oldu valla. Ya alma da ultim gitti ya. Alma birader. Alma yani. Bir tane kill bize alaksaydık güzel olurdu aslında da. Şunu atalım. Zaten aldı onu. Midimi geri çevireyim şöyle güzelce. Valla çar güzel olmuş. Ben beğendim çarı aslında. Biraz da fazla mana yüklemesi olunmuş gibi ha. Enerjisi çabuk bitmiyor. Şöyle atalım abi. Şunu da. Adam tam ulti atacağım zaman hep şey Moskova ultisini alıyor ya. Oo çok güzel attı bu arada. Ulan bir kill alayım bari. Fiskem bile boşa gitti ya. Onu da alamadık. Çok güzel. Geldi. Gitti o ya. Gitti, yapacak bir şey yok.
Moskova bir babalık yap bize be. Şöyle biraz bekleyelim. Öldüm galiba değil mi? Öldüm aynen. Güzel tuttu, yapacak bir şey yoktu valla. Kahraman güzel de ben oynayamıyorum ya. Benlik sıkıntı var yani. Düştü. Moskova üç bir bir gidiyor. iki bir. Şu İsporg'u düşünsem benim için çok güzel olur da. Yok abi ya. Geliyorum. Bekleyin. Bekleyin, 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 bekleyin. Ben de geliyorum, bekle. Ultini alma işte. Ya rahatsız ya. Canı az kalan adamı ultiye alıyor ya. Harbi söylüyorum, rahatsız, böyle bir insan görmedim ben ya. Ben kaplumbağa zaten aldı. Bir kill de biz alsak güzel olurdu. Düştüm mü? Düştüm mü? Düşmedim. Bak bu olay çok güzel işte. Master. Düştüm ya. Of. Bu adam yarıyor oradan ya kulede. O değil de hareket Hero'nun hareket hızını düşürmüşler. O çok kötü olmuş ya. Düşürmüşler değil de böyleydi zaten de yani. Kötü ya. Valla. Şu hareket hızı olayını biraz şey yapmalı lazım. Bir el atmaları lazım. Hani sonda ölmemektense hareket hızı arttırsalar emin ol Hero daha çok kullanılır. Çünkü Aurora kullanan çok eee, insan yok. Vallahi yok. Yani keşke olsa ama yok. Çekilecek şey değil çünkü mübarek. Ya bu adam pasifinden bıktım. Bir adam kesin bir salın lan. sıfır dört dört gidiyorum. Allah aşkına bir salın ya. Eski Aurora'yı özledim ya. Ne güzel tek atıyordu.
Ya da ben kullanamıyorum şu an. Deli oldum ya. Gitti. Adamlar bana küfür etse var ya yeridir ha. Harbi söylüyorum. Ama o Yin var ya, Yin beni mahvetti. Almadı ultiyi. Ben adamı keseyim ya. Alma ultiye de alma. Alma yani. Şarjım kaç vardı? yirmi üçmüş. Adam ulti alma, ben adamı keseyim. Adamın canı az kalıyor, ulti alıyor. Böyle bir zeka var da. Düşürür mü onu? Düşürür mü? Düşürdü. Oh, Lord niye gidiyorsun ki onu anlamadım. Şöyle vuralım. Lan bir kill alsam var ya. Şöyle bir kill'le bit- bir kill alıp bitirsem çok güzel olacak. Adamlar bir tane vuruyor bana, ölüyorum ya. Böyle iş mi olur? Şöyle arkadan bir tutsam var ya şu, aynen şu şekil. La bir tane alayım yeter la. O da ulti aldı. O da onu kesti. Lan bir kill alayım artık. Allah aşkına. Yok ya, bir tane bile kill aldırmıyorlar bana. Oha, adam direkt öldü lan. <laughs> Ya asist alamadım ya. Benim için şu an önemli olan asist almak. Ya atarım ya. Ne bileyim, bilmiyorum, atarım galiba. Ya bir git. Allah'ın rahatsızı bir git. Gitti mi? Şaka mısın sen? Bu hasar gerçek mi? Oha. Harbi harbi kesti ya la. Bu hasar normal miydi? Bana mı yoksa yanlış geldi? Bu ne oğlum? Aradaki farm bak. Yok lan, fazla farm yok da. Olsun lan. Çok güzel öldürdü. Maşallah. Çok iyiydi. İlk killimi aldım, hayırlı olsun. Bitmez maç ama. Şey. Ya bitmez ya. Ya bitmez. Oh. Ha bu arada şöyle bir yorum gelmişti. Zaten ayda yılda bir yorum, yorum geliyor. Ee, demişti ki işte oyunun sesi olsa güzel olur demiş. Şöyle söyleyeyim kanka, benim telefonda şimdi ekran kaydısı e, hem kendi özelliği yani hem sistem sesleri var. Dur şöyle bir şey. Heh. Hem sistem sesleri var hem de mikrofon olarak var. Yani öldüm galiba.
Onu kessem bana yeter diyecektim de Moskova Baba geldi. Şey, eee, tekrardan anlatayım. Benim şimdi şeyde tek şey var. Sistem sesleri ve mikrofon var benim telefonun özelliğinde. Ben şimdi mikrofon olarak kullanıyorum. Yani konuştuğum ne konuşuyorsam ya da dış, dışarıdan ne ses geliyorsa mikrofon onu kaydediyor. Yani öyle söyleyeyim. Şimdi sistem sesleri sadece yapsam sadece oyun içi seslerini e, kaydetmeye başlayacak bu sefer. Benim sesim çık çıkmayacak. E, bu sefer tabii ki de video sarmaz. Öyle söyleyeyim. Açıkçası bir çare bulmaya çalışacağım şimdi. E, yani internet üzerindeki ekran kaydedicilere de güvenmiyorum. Şimdi oyun çok güzel bir oyun çıkar. Ondan sonra ne olur? Ee, kötü bir şekilde dur bakayım, şunu ben kessem güzel olur. <laughs> Haha, çaldım. Şey e, şöyle söyleyeyim. Arada bir de şey ekliyorum. Gülücük ekliyorum. Başka yere güvenemiyorum. Niye güvenemiyorum? Çünkü kötü bir yer çıkar. E, oynayamam falan vesaire. Onu ben çalmam lazım. Gel buraya. Çaldım. O yüzden güvenemiyorum açıkçası yani. Kendi ekran kaydedicimi kullanıyorum ama bir yolunu bulacağım. Ya sırf sizler için bulacağım yani. Ben de istiyorum oyun sesinin çıkmasını ama harbiden çıkmıyor. Ben de deli oluyorum yani. Oraya hasara oturmaya basıyor daha çıtırından. Şu adaleti çıkak var, daha güzel oturacak. Oha, burada hasara bak. Çok güzel vuruyor lan. Şaka ha. Ya. Şu pasifimin tekrar gelmesi lazım benim. W'si donduruyor. Ultisi çok güzel vuruyor. Ultisi şeye benzemiyor mu? Neydi o? Bir tane Yve var ya. Yve miydi? Neydi? Aynı ona benziyor bu arada. Harbi söylüyorum, ona benziyor. Ultim gelecek. Bu arada beyler gideceğim gibi. İnşallah fiskesi yoktur. Yanlış yere ulti attık. Çok güzel. En iyisini yaptık. Çık kanka çık. Hiç zorlamana gerek yok ki. Öleceksin orada. Öyle ölmedi lan, helal olsun. Geliyorum, bekle. Ya oynadığım kadar beyler, yapacak bir şeyim yok. Hele çok güzel olmuş. Vallahi billahi bak oynayınca ben anladım. Şimdi oynayamadığım için ben eski Aurora daha iyi dedim ama güzel olmuş vallahi, kullanılır. Şu an çok ban yiyor. İnşallah alır kullanırsınız. Bana salsana be. Uğraşıyorum be abi. Bir tane ki ya abi abi bir tane ki abi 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 bir tane abi. Bitti ya. Yapacakları bir şey yok ki de ne yapacaklar adamlar. Böyle zınk diye atayım şunu. Tutamaz abi, çok zor tutmaları. Bak dediğim gibi çok zor. Zaten burada da maç biter. Yani genel olarak güzel ama ben oynayamadım. Yapacak bir şey yok. Böyle geçelim, zaten on yıldız yükseldik. Fazla oyuna giremiyorum zaten zaten. Videodan videoya giriyorum o kadar. Neyse hadi bakayım. Allah'a emanet olun. Bay bay.